Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer de Emionil Kalesi'ni alacağız arkadaşlar. Şu an saldırıya başladık. Saldırılar hemen kaleden içeri girmeden önce hatırlatmak isterim. Abone olup beğenip ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ee, şu an şöyle, bu diğer kalelerden farklı olarak muhafızlar otuz seviye ve on adet var. Diğeri muhafızlar yirmi beş seviye olup sekiz adet vardı. Ee, şu an herkes saldırı içinde. Ben bu kalenin saldırısına yetişemedim. Yalnız bizimkilerin bu saldırıya yetişirken size videosunu yine de çekmek istedim. Kale nasıl kuşatılır? E, otuz seviye kale gücümüz yeter mi? E, fraksiyonların yardımı geldi şu an. O yüzden benim biraz güçsüzlüğü, saatlik kazanımının arttığını görüyorsunuz. üç bin fraksiyonlardan sağlıyorum. E, bu kaleyi bence rahatlıkla alamazsalar bile, yani bu saldırıyla çok zor olacaktır. E, ama yine de alabilirler. Biraz uzun sürecek ama almaları. Çünkü herkes şu an saldırmıyor. E, Eçitna, Zogar ve birkaç kişi daha. Bu kimmiş? Zogar. Atrox Cool gelmiş. Atrox Cool güçlü bir oyuncu. Mapie o da gelmiş. Bakalım başka saldıran şu an görünmüyor. Bu şekilde bu kadroyu çok zor alırlar. Yani savunma düşmüş. Ordu miktarı düşmüş güzel ikiye. E zaten çok da güçlü bir e, alan değil. Şu an buradan da bir saldırı geliyor. Evet. Şuler saldırmış. Zaten direkt erittiler gördüğünüz üzere ordu miktarını. Ben burada olsaydım arkadaşlar şu an ordu miktarı yoktu. Övmek gibi olmasın. Benim yetişemememin sebebini açıklayayım. Ben e, Hisar'ı bir tık buradan uzak yere kurdum. E, yani Hisar'ımı ben şuralara filan kurdum. Yani şunun ucuna kurdum. Şöyle göstereyim. Buradan oraya yetişmedi. Yetişmeyince bir hisar daha atmak zorunda kaldım. E, o kadar puanım, yani şu an diğer hisarı atmak için de puan harcadığımı düşünün. E, buraya yetişemezdim ben. O yüzden gelmedim. E, ama alacaklarına inandığım için zorlamadım. Yoksa yine de oraya koyup on dakika önceden yollayıp askerlere en azından birer kol vururdum. Ama alacaklarına inanıyorum. on dört dakika yoldan gelen de kim? Mesela bu arkadaş <laughs> denemiş. Helal olsun, on dört dakika yoldan. Şu an beş milyon dokuz yüz altmış. Yavaş yavaş düşüyor. Savaşa gidin diyorum. E, Atrox Cool'dan yani benden sonra sanırım en güçlü o. Hatta komutan olarak benden daha da güçlü olabilir. Komutan açısından, saldırı açısından, asker açısından üç seviye asker olarak benden iyi olduğunu pek düşünmüyorum ama komutanları benim komutanlarımdan e, güçlü olabilir. Bu konuda şüpheliyim çünkü genelde en çok hasarı o çıkarıyor. Aramızda pek bir fark olmuyor ama ya benden daha çok kol asker gönderiyor Komutan gönderiyor, öyle söyleyeyim. Ya da gerçekten kuşatmayı iyi biliyor ama bilmiyorum, ben üç seviye troll gönderiyorum. Benden başka üç seviye troll olan yok. Muhtemelen e, ben dört kol yollarken o beş altı kol yolluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü üç kol trolü yok onun. Yani üç seviye troll yok. üç kol trolü demeyeyim. Ee, güzel vuruyorlar. Şu an beş milyon canı kaldı. Her türlü yetişir arkadaşlar. Çünkü şu an ikinci kolları gidiyorlar. Bir dört kol daha gidecekler. Her türlü alırlar. Bana ihtiyaçları yok zaten. Şu an görüyorsunuz üçüncü kola çıkıyor bu. Veya ikinciye bunu yeni görüyorum. Ha yok. Aatrox'muş bu. Bakın şöyle Kamil. Zaten herkeste Kamil var çünkü çok güçlü bir komutan. Benim Kamil'im de savaşa gidiyor. Savaşa hazırlık yapıyor. Saldırıp saldırmam arasındayım. Saldırırım arkadaşlar. Cücelerle karşı bir savaş içerisinde değiliz. E, lakin bir gözdağı vermek istiyorum. Bir kol, bir vuruş istiyorum. Ama çok fazla asker kaybedeceğimin de farkındayım. Kararsızım o yüzden. E, çünkü tek ben saldıracağım köprü geçişine. Onlar sadece bakacak. Ama en azından e, Kamil'i gönderip köprüyü koruyabilirim. Köprüye savunma olarak atacağım ki en azından köprüye saldırırlarken kolay geçemesinler. Sabah uyandığımda ölmüş olabilir ama sanmıyorum. Hatta bütün askerlerimi bile oraya konuşlandırabilirim ama şu an biraz daha asker basmam lazım. Şu an kışlamın doluluk oranı yüzde yetmiş. yüz yetmiş askerim var. Bu bütün askerlerimi doldurmak için yeterli değil. E, komutan seviyesi olarak en az otuz seviye, yani en az dört komutan, hatta beş diyebiliriz artık. En az beş komutan ve en kötü askerinizin otuz, yani en kötü komutanınızın otuz seviye olması lazım ki düzgün bir saldırı yapabilin. Ben şu an ona uğraşıyorum. Bir komutanım, yani üçüncü komutanım otuz seviye olmak üzere. İlk iki komutana ben çok abandım. Ee, bence hata, yanlış davranış veya yanlış da olmayabilir. Çünkü kaynakları almam gerekiyordu. Diğer komutanları güçlendirmeyle uğraşamazdım. Yoksa sıralamaya giremezdim arkadaşlar. Şimdi diğer komutanları kasmaya başlıyorum. Ama en az otuz yapmanız lazım. beş komutanı ki vurduğunuz zaman inletin orayı yani. Şu an belli oluyor mu sıralama? Görünmüyor. Muhtemelen ele geçirdikten sonra yani kazandığınız sıralama bu şekilde diyecektir. Şu an geri dönüyorlar. Üçüncü kolu vuracaklar. Yetişeceğini düşünüyorum.
Set question. Hmm, victory. Draw. Berabere kalmış. Berabere kalmış. Gölgeyle savaşmışlar. Bakmak istiyorum içerilerine. Hangi asker? Oo, üç seviye troll mü? Bende üç seviye troll var lan. Hem de on on bu. Oyun biraz vicdansızlık yapmış. Baksanıza bu da on. Buna mermi işlemez ya. Zaten berabere kalmış. Hatta kaybetmiş. Yani devam etselerdi kaybedecekmiş. Ölür mü arkadaşlar? Bu troller ölmez ki. Baksana. üç seviye troll on on, iki seviye troll on on. on yani sadece o. Bu neymiş? Bu da hmm, bu da şeyi vuruyor. Delici. Delici şeyi, bu da yakın dövüş birimi. Yani çok fazla askerini nasıl aldı bunu? Bunların hepsi savunma askeri. Bu kadar askerini alamaz. Demek ki bu arkadaş he, yirmi dokuz kalmış. Bu biraz güçsüz bir arkadaş. Buna bakalım. Bu eşitine güçlü. Bakın gördüğünüz üzere. Yok, buna asker kalmamış. O yüzden böyle çok pek de hasar almamış ama yine de iyi hasar almış. Yo, bunun seksen tur az değil ki. yirmi oradan. iki binde yirmi eder. Buradan kırk. Yo, full cana vurmuş. Vallahi iyi almış. Gölgesi çok güçlü bunun ama ya. Baksanıza. bir, iki, üç. Bunun gölgesi çok aşırı güçlü. üç seviye yapmış gölgeyi yani. üç yıldızda tekrar bir yetenek açılıyor ya, onu açmış. Alırsınız be. İlla ben mi olsaydım? üç milyon yedi yüz. Alırlar ya. Alırlar bence. Problem olmaz. Siyah ip. Saldırıya katılmak isterdim ama katılamadım. Alacaklarını düşünüyorum açıkçası. Ya çünkü aa, ama biraz zorlanırlar. Çünkü bizde doğru zor. Almaları biraz zor. Sebebi şu. E, yüzde yetmiş debuff'ımız var bizim şu an. Tabii ki. Bizim kuşatmamızın yüzde yetmiş debuff'ı var. O da şuradan geliyor. Biraz da benim yüzümden, biraz da benim sayemde kuşatma hasarım. Savaş ilan ettiğiniz zaman e, bir gün boyunca kuşatma hasarınız yüzde yüz oluyor. Ama sonrasında böyle bir iki gün kadar galiba bir yüzde yetmiş debuff yiyorsunuz. Yani ne kadar değer hiçbir fikrim yok. Yani bir gün boyunca aldığınız debuff'ı çok mantıklı kullanmanız lazım. Karşılığı iki gün oluyor çünkü. Bunun süresi ileride azalıyormuş diye duydum. Fakat kuşatmaya adamlar yeterli enerji var mı diyor. Siyah bakayım guys.
Kuşatmaya, iyi kuşatmaya bakın çocuklar, iyice kuşatın falan diyor. Ama bazen yanlış çalışıyor. Enerjileriniz yerinde mi? İyi kuşatın diyor. İyi saldırın. Sanırım diyor. Yeterli enerji var mı? Sanırım diyor da. Ee, yetebilir. Dördüncü kolu vuruyorlar sanırım ama yetmeyebilir ya. üç milyon daha. Enerjileri <laughs> bitti hepsinin. Şu an debuffları var. O da birazcık benim yüzümden. Şurada ne varmış? İpuçları. Ha, bu da bitmiş. Tamam, alalım bunu da. Bu da ilk defa geldi. Sağ ol. Ya buradan düzgün bir şey gelmiyor. Gelse de alsak. Sınırlı paketlerde. Kamu loot üç yüz veriyor. Hiçbir işime yaramaz. Bu da hiçbir işime yaramaz. Kaç gün var? altmış altı saat. dört gün. altmış altı saat. altmış altı saat. Kaynağa falan ihtiyacım yok. Kaynak zaten görüyorsunuz akıyor zaten, hiçbir şey basamadığım için. Pek de gerek yok kaynağa. Şöyle bakıyorum. Sorun mu yaşıyorsun? Hayır, sağ ol. Şöyle. Yeter mi sizce arkadaşlar? üç milyon. Mümkün değil. Alamayacaklar sanırım. Bana ihtiyaçları var. <laughs> Gerçi ben olsaydım yine olmazdı. üç milyon canı kaldı. üç milyon canı yerimez ki. Çok zor. Hatta imkansıza yakın. Yani bir buff'ın karşılığı iki gün üç gün boyunca bir debuff olmamalı ya. O da bir gün debuff verirsin yüzde yetmiş. Şu an hepsi yüzde yetmiş daha az kuşatma hasarı vuruyor. Tabii ki bitmez bu. Yani en babası şu an yirmi K vuruyor buraya. Bir kol tabii. Toplamda biri beş komutan gönderse en fazla yüz K vuruyor. E normalde ben benim oluşturduğum trollerden oluşturduğum ordum tek bir komutanla yüz K vuruyorum ben. beş komutanla beş yüz K eder. Evet. O savaşı başlatmayacaktım. Orada yanlış yaptım. Savaşta göstereyim arkadaşlar şuradan. Şöyle savaş ilanını tıkladığınız zaman bakın Mordor'da King, She, Bieber savaşı ilan etmiş. Isengard'da Ment, Gondor'da Log, Chi, Shur savaşı ilan etmiş. Diğerleri bizim gibi debufflı. Diğer gördüğünüz hepsi debufflı. Çünkü onlar da daha geçen ilan etmişti. Şu an tekrar ilan edemiyorlar ama sanmıyorum ikinci savaşı ilan edeceklerini kimsenin. Çünkü gerçekten çok fazla Bekliyoruz yani yüzde yetmiş debuff'ın geçmesi için. Baksana hasar çıkartamam. Normalde burayı eritmeleri lazımdı. Şu an son kolları gidiyor olabilirler veya bir kol daha gidecekler. Yeterli mi? Yani sonra şu an arttı gibi sanki ya. Sonradan birkaç kişi daha gelmiş sanki. Emin değilim. Alırlar inşallah. Alırlar diye düşünüyorum. Burayı alırlarsa arkadaşlar bu kaleden sonra şuraya gitmeyi düşünüyorum ben. Boraşıl Kalesi. Da şuraya bir şuraya mı bıraksam ya? Şunun ucuna bir kale bıraksam yetişir ya, değil mi? Yetişir mi sizce? Yetişir ya. Şuraya bir tane hisar vursam alanı bunun içine alır diye tahmin ediyorum. Alır bence. iki bin iki yüz altı yüz altmış altı, hatta yola çıkarken de göstereceğim. Video biraz uzadı arkadaşlar. Tamamen debuff'tan dolayı. Debuff olduğu için şu an yüz K vuran bir eleman. Yani ben diyeyim, kendimden örnek vereyim. yüz K kuşatma hasar veren ben. Şu an otuz K hasar verecektim. Zaten en güçlü şu an ben denedim zaten onu. E, yirmi yedi K vuruyorum en fazla ben. Benden daha fazla vurabilen var mı bilmiyorum. Birer kere gönderseler alabilirler mi? iki milyon. Çok zor ya. Düşmüyor canı. Vuramıyorlar ki. Yani debuff'tan dolayı kimse vuramıyor. Hasar çıkartamıyorlar. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kaynaklardan hangisine ağırlık vereceğimi kafam karıştı. Ama sanırım cevher. Çünkü cevher hem bina yapılırken hem asker basarken çok fazla gidiyor. Taşı sadece bina basarken istiyor. Çok istiyor ama sadece bina basarken istiyor. O yüzden o birikebiliyor. Odunu ikisinde de istiyor ama ikisinde de azar azar istiyor. O yüzden o da yetiyor. Tahılı da sadece asker basarken ve askeri, yaralı askeri iyileştirirken istediği için o da pek istemiyor. Yani şu an gördüğünüz üzere birikti. üç yüz kırk üç K. Ama cevher ciddi manada çok gidiyor. Zaten gördüğünüz üzere onu da elli K'ya tamamladım ki cevher yetişmiyordu. Yani pazardan takas ediyordum. İşte bir yerleri basarken, asker basarken, bina basarken. Yoksa yetişmiyordu yani cevher. Şu an iyi. Şu an Kalyon'a basmak için hazırlık yapıyorum. Kalyon'a basacağım, günahkar çıkartacağım ama kışladan bir kurtulamadım ki. Bir kışlayı on sekiz yapmam lazım. Kışla şu an on yedi basıldı sanırım. Daha on sekize basacağım. O da isteyecek şey. Bilmem bir yer isteyecek. Orayı basacağım.
Araştırma merkezi miydi? Neydi? Öyle bir yer işte bastırıyordu arkadaşlar. Çağrı kuyruklarının ve çağrı sürelerinin azaltıldığı yer. O doğruyu isteyecek. Evet, bakıyoruz. üç yüz kırk dört. Daha değil yani, ben şu an bir uyuyup uyandığım zaman hepsi yedi yüz K civarında olmuş olacak. Basmak istediğimi tekrar rahatça basabileceğim. Hem asker basıyorum onu yetiyor, hem kışta tarla basıyorum onu yetiyor. Çünkü her yerden, yani şu şekilde baktığınız zaman her yere salça olmuyor. Yeşiller benim aldığım yerler. Şurayı görüyorsunuz. Şuralardan aldım. Her yerde <laughs> parmak izim var arkadaşlar. Almak üzereler. bir milyon gücü kaldı. Evet, gördünüz. Alamayabilirler. Bazılarının artık mesela şu gönderemiyor şu an sanırım. Bruckner'in bitti. Sen kimsin? Sen de Bruckner'sin. İki tane hisar mı koydun? Yamyam herif. O kadar şeyi puanını niye boş harcıyorsun? Moglar saldırıyor şu an. Bu kim? Bruckner hala saldırabiliyor. Şu kim? Atrox Cool. Sen saldırırsan yine bir tık şansları var. Echidna'nın bitti mi bilmiyorum. Sen kimsin? Repto. Bublis saldırıyor. Devam ediyor. Baloncuk yenik mi olur? Gözünü seveyim. Bu da buraya <laughs> hisar kuracak parası yok fakirin. Askerleri bırakmış oraya, onunla saldırıyor. Olsun arkadaşlar, o da güzel. sekiz yüz yetmiş yedi. Vurun lan. Çoğusunun şeyi bitti. İyi gidiyoruz mu diyor. İyi görünüyor diyor. bir milyon iyi görünüyor. Evet, bayağı iyi azalttılar ama çok zor. Çok zor yani arkadaşlar. Birer kol daha hepsinin çıkması lazım. Yoksa mümkün değil. Sana saldırıyor baloncuklar. Kim saldırıyor sana? Hmm. Forestial Kalesi için şu an bunlarla kapışacağız galiba. Mahepto. Nonkobo. Bu nasıl nickler lan? Nonkobo'ya. Yani şu an bizim önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Çünkü sırada buraya geleceğimizin onlar da farkında. Ama arkadaşlar kusura bakmayın da Burada benim yetimhanem. Hemen gidelim bakalım. Lan nereye gittik? Yanlışlıkla tıkladık oralara. Ne yaptılar? dört yüz seksen üç. Güzel. Enerjisi dolan bu arada enerjisi dolan tekrar bir kol daha vurabilir. Evet. Hmm. O yine bir kol daha dönüyorlar. Güzel güzel aldılar aldılar. iki yüz yetmiş K her türlü çıkar bu ordulardan. Çıkamıyorsa yazıklar olsun. Baksana. Birinci sırada ya Aatrox School olur ya Echidna olur diye tahmin ediyorum. Echidna Alman. Aatrox School'u bilmiyorum. Pek konuşmadık. Pek konuşmuyor. yüz beş K hadi. Alırlar abi her türlü. Yani şu an on K vursalar on tane. Bu kadar. on K vursalar. Şuradan sıralamadan bakabiliriz. Aatrox School'un bakın vurmuş. Echidna vurmuş. Aatrox School bir milyon iki yüz hasar vurmuş. Bruckner bir milyon. Şuler sıralama. <laughs> Echidna sıralamaya girememiş. Öldürme sıralamasına girmiş de normal sıralamaya girememiş. Bruckner'e baksana bayağı vurmuş. Güzel. Aatrox School bayağı vurmuş. Aatrox bayağı vuruyor ya. Toplamda bir milyon sekiz yüz hasar çıkarmış. Güzel. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.